Sevgililer Günü'ne özel fırsatlarla birlikte pırlantalı harf kolye hediye.
Sensiz olmaz.
Murat abi, dün akşam itibariyle N B A'de takas süresi sona erdi ve e, belki çok böyle süper yıldız takası olmadı ama e, birkaç tane enteresan,
En çok konuşulan isimler takas olmadı.
evet, en çok konuşulanlar olmadı ama <laughs> birkaç tane enteresan takas var. Bir tanesi tabii ki temsilcimiz Furkan'ı e, ilgilendiriyor. Önce onunla başlayalım. Ondan sonra diğerlerine geçelim. Furkan Korkmaz'ı önce e, Indiana Pacers aldı. E, Buddy Hield takasında. Buddy Hield'ı yetmiş sekizers alırken Indiana Pacers'a Furkan, Marcus Morris ve üç adet ikinci tur seçme hakkı verilmişti ama daha sonrasında da Indiana Furkan'ı serbest bıraktı. E, hem Morris'i de.
Morris'i de.
E, hem Furkan açısından
Tamamen üç tane ikinci tur takası için e, yapılmış bir şey.
evet, salary cap'i de şey yapmak.
Çünkü Buddy Hield sezon sonunda e, free agent olacağını, imzalamayacağını e, açıklamıştı.
Kontratı bitiyor. Evet.
Yani Indiana'nın e, bu sezon, e, sezonki ne bileyim geleceğiyle ilgili kötü bir takastı. Ta ki McDermott'ı alana kadar.
Evet.
Çünkü bir şutör gitti, bir şutör, başka bir şutör geldi.
Başka bir şutör geldi.
Ama burada e, esas şeyin de bir skorere ihtiyacı vardı. E, yetmiş sekizers çünkü Embiid sakatlandığından beri maç kazanamadılar.
yetmiş sekizers'ın. Hı hı.
E, dış e, özellikle Maxey bir tane şutör istiyordu yanına.
Tabii.
Yani yetmiş sekizers açısından baktığın zaman doğru, doğru bir hamle. Yani otuz bir yaşında sezon sonunda serbest kalacak.
Tabii bir şey de bir şey de vermedi. Tabii.
üç tane ikinci tur hakkı e, verdin o kadar.
Verdi.
Şimdi Furkan için ya ben çok sevindim ilk duyduğumda. Yani bir kere bir yer değişikliği yapması gerekiyordu.
Kesin.
E, Haliburton'la oynamak, bir de Hield'ı yolladıklar, onun dakikalarının bir kısmı Furkan'a gelir diye hakikaten e, sevinmiştim ama işte birkaç saat sonra da e, McDermott haberi, sonra da ardından serbest bırakılması.
Tabii. Tabii. Gelemiyor. Serbest kaldı.
Vallahi şimdi ne yapacak bilmiyorum. E, yirmi üç yirmi dört yaşında olsa en fazla mutlaka e, iddiasız takımlardan biri sezon sonuna kadar alıp ya bu çocuk da yani e, son haftalarda çünkü yetmiş sekizde sakatlıklardan dolayı bir iki tane iyi maç çıkarmıştı.
Hı hı. Şans verir tabii.
Şans verir. Ama o kadar genç de değil. Ee, iddialı bir playoff takımının onunla imzalayacağını hiç düşünmüyorum.
Hı hı.
Belki Alperen devreye girerse Houston. Yani ama öyle birine de ihtiyaçları var mı? Var. Yani Alperen'i de tanıyor milli takımdan. Yani Houston'ın da bir ceza atıcısına ihtiyacı var.
Var, var.
Ama Furkan'ın bu seneki performansı iyi oynadığı maçlarda bile bir tane işte altıda beş üçlük attığı maç dışında üçlük yüzdesi o eski eskisi gibi değil.
Hiçbir zaman ceza atıcısı olmadı Furkan ama. Evet.
O açıdan e, Avrupa'ya döner mi? Yani,
Zaten ikinci opsiyon o. Yani eğer
yani ben döneceğini zannetmiyorum ama hiçbir teklif alamazsa e, o zaman mecburen dönecek.
e tabii.
Ama inşallah alır. İnşallah e, süre alabileceği, topu alabileceği e, bir takıma gider. E, bunlar kim? Ha, e, biri bana mesaj atmış. E, abi Gregg Popovich almaz mı? Yani şimdi, şimdi Spurs'un e, Avrupalılarla geçmişi var ama yani e, bu sefer Cedi ile birlikte olacak.
Ya Furkan'la Cedi'nin en büyük farkı Murat abi. Cedi Cleveland'da belli bir rol ve belli bir süresi vardı. Furkan'ın her sene ve her coaching değişikliğinde rolü değişti. O yüzden şu anda diğer takımda, yani Furkan için şanssızlık, başka bir takım Furkan'a baktığı zaman tamam bu ceza atıcısıdır, üç and D'dir veya şu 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 roldedir diye belirlenmiş bir rolü bir türlü yetmiş sekizers'daki e, değişimden dolayı oturamadı. O yüzden de Cedi'de bu çok belliydi yani. Cleveland'da ne oynadığı, Popovich aldığında hangi role oynatacağı.
Tabii o çok önemli. E, Spurs'da da öyle şimdi.
Şimdi aynen, çünkü rolü belli ve rolünü senelerdir oynayan bir oyuncuydu. Furkan'daki sıkıntı e, rol ne? Sorusunun cevabını tanımlamak daha zor.
Kesinlikle, kesinlikle. O kadar yani inişli çıkışlı bir yaklaşım oldu ki e, yetmiş sekiz formasını giydiğinden beri.
Tabii.
E,
E, takımda da türbülans vardı. Kadro değişiyor, hoca değişiyor, sistem değişiyor, Furkan'ın dakikaları değişiyor. Yani e, çok, yani ben de umarım bir e, ikinci şans bulacaktır.
yani inşallah e,
Yeteneği bunu hak ediyor ama e,
Rockets veya e, şey olur inşallah.
Spurs
Spurs olur. Yani
dakika alabileceği e, ve yani burada şunu da altını çizmek lazım. E, Udoka nasıl Alperen'in hayatını değiştirdiyse doğru hocaya, doğru şeye gitmek çok önemli.
yüzde yüz.
Yani şu anda olabilir.
O açıdan Popovich iyi olabilir.
Olabilir.
Ya Udoka da belki e, aynı etki, çünkü bu seneye kadar Alperen'in de savunması hep eleştiriliyordu mesela.
Tabii.
E şimdi bayağı bir ilerletti e, savunmasını yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bakalım, umarız Furkan için hayırlısı e, olur. E, Avrupa'ya dönme kararı alırsa da e, herkesin isteyeceği bir e, oyuncu olacaktır.
Tabii.
O yüzden yani umarız N B A'de devam eder ama kötü senaryo olursa da e, Avrupa'da takımların sıraya gireceği bir isim olacaktır. Her iki temsilcimiz zaten isteyecektir ama onun dışında Avrupa'nın büyük kulüpleri de Furkan'ı eminim görmek ister kadrosunda. Ben bu takasta bir kaybeden daha söyleyeyim size Murat abi. Los Angeles Lakers.
Buddy Hield.
Senelerdir Buddy Hield, yani son iki senedir Buddy Hield, Buddy Hield, Buddy Hield diye konuşulan Lakers'da üç tane ikinci tur seçme hakkını alınıyormuş Buddy Hield. Bunu görmüş olduk. Çünkü diğer iki oyuncuyu da release ettiği için Indiana demek ki beklentileri öyle aman Allah'ım muazzam bir beklenti de yokmuş.
Evet. Ama bu biraz da şeyi gösteriyor. Şimdi bir senesi daha varken karşılığında alacağın şey
Biliyor ama bu sene için diyorum. Yani bu sene için demek ki alıp, çünkü sen Lakers'tan uzatabileceğini düşünerek hareket etmen lazım. Eminim for, yetmiş sekizers'da uzatacağını düşünerek bu riski alıyor. İlla e,
Pacers'da, e, Hield'da, e, Detroit'ta Bogdanovic'de çok bekledi. Geçen sene Bojan için iki tane ilk tur hakkı istiyorlardı.
tabii. Tabii kesinlikle.
Ya bir ilk tur hakkı al, iki tane de şey al. E, ikinci tur yani.
Hemen oraya geçelim. Bojan
Bir şey daha söyleyeceğim. Bu Daryl Morey'nin sen ne yapmak istediğini anladın mı? Yani biraz şey e, vergi, lüks vergisi kafasında hamlelerde. Yani Buddy Hield'a üç tane ikinci tur veriyorsan bu sene iddialısın demek.
ama Embiid'in durumu.
Hayır. Ondan, ondan sonra da gidiyorsun e, söz vermene rağmen sen takas olmayacaksın diye Patrick Beverley'i en büyük iki rakibinden birine veriyorsun.
Yani Embiid'in sağlıklı döneceğine inanıyorsun. Beverley. Evet.
Değil mi? Yani niye veriyorsun? Ee, Stringer'ı Stringer'ı Boston'a veriyorsun.
Cam Payne.
En iyi savunmacı.
Evet.
En çok e, şutu yok. Ama Boston'da iş yapar.
Cam Payne ve bir adet ikinci tur draft hakkına karşılık Beverley gitti.
Hayır, niye rakiplerini güçlendiriyorsun?
Belki de orayı bozar diye düşündü. Biz bunu gönderelim.
Beverley <laughs> bence tam tersi. Beverley bu sene iyi oynuyordu.
Tamam. Yani evet. De.
Yani bence en kazançlı e, iki takım Doğu'da e, New York'la sizsiniz.
Knicks bence biri. Ha, Tillman.
Abi Xavier Tillman'ı hafife alma.
Tillman da yedek uzun, uzun rotasyonda çok önemli dakika alacak.
Yani e, boyu kısa belki biraz, iki sıfır üç.
Tabii tabii ben çok memnunum.
yüz on kilo diyorlar. Bence yüz otuza yakın. yüz yirmi beş <laughs> kesim var. Ama hareketli. Ayakları çabuk. Switch yapabiliyor.
Tabii tabii savunması var.
Ee, savunması çok çok iyi ve farklı şeyler şekilde savunabiliyor. Ee, ve bu sene bütün maçlara bakamadım. Vaktim yoktu. Ee, genelde Baba e, pivotlara karşı çok iyi oynamış savunmada.
Evet.
E Boston'ın bu ihtiyacı olan bir şey.
Tabii uzun rotasyonu bizim için çok sıkıntıydı.
Çünkü
Sezon başından beri sıkıntı diyorduk zaten.
yani Porzingis e, her an sakatlanabilir.
Her an sakatlanabilir.
Çok iyi oynuyor belki ama e, Horford yani kırk oldu mu?
Horford yaşı ilerledi.
Olmuştur. E, <laughs> o açıdan siz çok karlı çıktınız.
Olmuştur. İnşallah.
Ama New York Knicks gerçi O G işinde üç hafta yokmuş sakatlıktan dolayı.
Ama yani O G'yi de koyarsanız son iki haftaki hareketlere O G, Bojan ve Alec Burks'le Knicks hakikaten takımını e, upgrade etti.
Çok iyi. Çok çok iyi. Ee, ilk takasta bench'ten skoreri, şutörü ve e, şeyi kaybetti, derinliği.
Evet.
İkinci takasta bir değil iki tane şutör aldı. Bojan zaten elit şutör.
Tabii.
Ee, ha yani Thibodeau ne, ne yapar onları <laughs> bilmiyorum ama ha, evet, evet, yani inşallah o da geçmiş hatalarından biraz öğrenmiştir.
Evet, savunma tarafında özellikle. Ya şimdi benim Murat abi burada şeyim, yani ben Bojan e, takasında Detroit'le yapılan takasında New York Knicks'in yüzde yüz kazandığını düşünüyorum ama şimdi bir diğer taraftan da şuna bakıyorum. E, ben hep takım planlaması düşünürken hangi sene için yapılıyor bu takaslar diye de soruyorum. Yani bu sene şampiyon olma hedefiyle mi yapıyorsun? iki sene, üç sene sonrasına yatırım mı yapıyorsun? Neye göre yapıyorsun?
Ha.
Şimdi New York Knicks'i ben hiçbir yere oturtamıyorum. Çünkü Bojan dediğiniz aslında artık e, yaşı belli bir seviyeye, seviyeye gelmiş, kontratı bitiyor.
Ha bir de kontratı bitiyor.
O yüzden bu seneye yapılmış bir takas gibi. Ama O G'ye baktığınızda, Brunson'a baktığınızda bunlar daha orta dönem, tam uzun dönem olmasa bile birkaç senelik bir takım oluşumu gibi geliyor. O yüzden biraz bana açıkçası futboldaki fırsat transferi deyimi gibi, ya Bojan, bu, bu pakete Bojan'ı alabiliyorsak alalım. Çok da uzun dönem düşünülerek alınmış bir takas gibi gelmiyor. O yüzden biraz böyle muazzam oyuncu, parça çok iyi oturuyor ama zamanlama olarak baktığınızda e, yani şampiyonluk adayı birine gitseydi Bojan daha önemli bir e, vitrinde olurdu. New York Knicks yine ikinci turda güzel savaşıp elenen bir <laughs> yani öyle geliyor bana.
Gider mi diyorsun? Valla ya şimdi e,
Yani Doğu finalini yapacağını zannetmiyorum New York Knicks'in.
yani Randle nasıl dönecek o önemli. Bu tempoyla, bu yükle Jalen Brunson ya ters takım diyor. Yani e, o, o, O G takasından sonra en büyük böyle dikkat çeken eksik bench'te hiçbir şey yok.
Kesin ters. İşte ikinci turda altı maç zorladık. Evet.
Yani e şimdi onu çözdüler. İkisi de bench'ten gelecek büyük bir ihtimalle.
Bence Bojan başlayabilir.
Başlayabilir mi diyorsun?
Bence başlayabilir. Çok yani öyle bir şutör ki ihtiyaçları da var çünkü.
Evet, evet.
Öldürücü bir şutöre.
Bu en büyük şansları New York'un tabii Embiid'in sakatlığı ve nasıl döneceğinin belli olmaması, bir de Doc Rivers. Ee, o yüzden yani diğer iki takım aşağı gitti.
Doc iyi, Doc iyi gidiyor.
<laughs> Diğer iki takım aşağı gitti. Ee, orada bir şey var ama e, diğer takaslara geçelim Murat abi. Vasilije Micic'in olduğu bir paket e, Oklahoma City'den Charlotte Hornets'a gitti. Micic, Bertans ve Tre Mann. E, Oklahoma City'de Gordon Hayward'ı aldı. Bu doğudan mı bakıyoruz, batıdan mı bakıyoruz?
Gordon
Bir şey yapamıyorum.
ya Doğu, Doğu açısından baktığın zaman yani Micic'i hep böyle Sam Presti'nin gizlediğini hissediyordun.
Hı. Micic'i konuşalım.
Sonra işte giderek dakikaları arttı. E çok tecrübeli bir oyuncu. Tamam, N B A'de değil ama yani Doncic'in bir EuroLeague finali olmasının onu nasıl e, yardımcı olduğunu gördük.
Tabii. Tabii.
E, iki tane, üç tane finali var. Yani e, o açıdan yani Charlotte'a vermesi beni biraz şaşırttı.
Tabii.
Ama orada süre alacağını düşünüyorum.
Tabii bence de.
Nasıl olsa LaMelo Ball e, yine bir otuz maçın yirmi beşini e, kaçırır.
Tabii.
E, onun için bence hayırlı oldu ama sanki kendini gösterme şansını bulacak ama Micic'in esasında e, gönlünde yatan bence iddialı bir takımın rotasyon oyuncusu.
Kendini gösterme şansı bulacak. Bence de.
Yani on sekiz yirmi sekiz arası doğru koç, doğru kullanılma.
Doğru rol. Tabii tabii. Kesinlikle.
Ee, ama inşallah yirmi beş otuz dakikalara çıkar orada aldığı süre ve e, neler yapabileceğini N B A e, sahnesinde görürüz.
Sonrasında gösterir.
Çok önemli.
Ee, son olarak Schroeder-Dinwiddie takası yapıldı Doğu'da, e, hatırı sayılır diyelim. Tabii Dinwiddie'ni herhalde serbest bırakacak Toronto.
Evet.
Ee, Lakers, Dallas, seventy sixers ve Pelicans'ın ilgilendiği söyleniyor.
Los Angeles bekliyor. Lakers bekliyor.
Dinwiddie olsam hangisini tercih ederim? Güzel bir soru ama e, Schroeder'ın e, Nets'i hayatı değiştirir mi? Değiştirmez.
Yok, yok, yok. Burada da tabii şey hep salary cap'le, yani hep her takımın, yani büyük takas yapanların bile bir yerinde bu seneki salary cap olmasa gelecek seneki salary cap var.
Hareketleri bunlar. Var.
Ve çok oyuncunun kontratının son senesi.
Evet.
Yani cuk oturmazsa onların hepsi gelecek sene başka adres arayacaktır veya beklentilerin altında kontrat imzalayacak.
Nasıl Kalır. Ee, o zaman sizin için Doğu'da kazanan Knicks ve Celtics.
Doğu'da Knicks ve Celtics, e, ya Bucks da Beverly'yi almakla, daha doğrusu Philadelphia vermekle bence çok büyük hata yaptı.
Bence de. Daha yaptı.
Buradan James Harden'dan da özür diliyorum.
Bence de. Yani bana sorarsanız şimdi e, dün ile bugün arasında hangi takımlar daha iyileşti derseniz ben Philadelphia'yı da koyarım içine.
Daryl Morey ile ilgili söyledikleri.
Yani evet Beverly gitti ama Buddy Hield'ın gelmesi daha büyük bir net artı bence orada. E, Celtics kazanan e, söylediğiniz gibi. New York bence zaten net kazanan. O yüzden e, Şeyde de Milwaukee'de de bir oyuncu daha geldi rotasyona. E, o yüzden dört takım da e, bence iyi geçirdi. Yani ana muazzam bir takas olmasa da dört takım da iyi geçirdi.
Evet. Şartlara göre dördü de yani
Marginal, yani bir, biraz daha iyiler şu anda.
doğru hamleleri yaptılar ama e, beklenen hamleler olmadı maalesef.
Yaptılar.
Ne doğuda ne batıda.
Batı'da. Batı'ya geçelim o zaman. Biraz da Batı'yı konuşalım.